Merhaba Hadi Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeynep, sen de hoş geldin.
Bugün yeni bir formatla, yeni bir tarzla izleyicilerimizin karşısındayız. Nasılsınız öncelikle?
Gayet iyiyim. Bu yeni format da bence çok güzel olacak. İzleyicilerimize her zaman söylediğim şeyi tekrar edeceğim. Yayına başlamadan önce mutlaka beğen tuşunu tıklayalım. Ondan sonra da kurulalım ve yayınımızı izleyelim. Tabii ki paylaşımlarımızı da ihmal etmiyoruz.
Eğer hazırsak ilk sorumuzla başlayalım Hadi Bey.
Hay hay hazırım.
Salih Uzun Cemal Enginyurt'la CHP'ye katıldı. İsmail Saymaz köşesinde bunu duyurdu. Son günlerde Kürşat Zorlu'nun AK Parti'ye geçmesi linç edilirken sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler?
İYİ Partili Salih Uzun ve bağımsız milletvekili Cemal Enginyurt sonunda CHP'ye katılmaya karar kıldılar. Bunu Salih Uzun Halk TV'de çok net bir şekilde duyurdu. Cemal Enginyurt'un bilgisi var mıydı bilmiyorum ama İsmail Saymaz da kendi okurlarına bu haberi büyük bir müjde gibi sunmuş oldu. Aslında Ece Üner birkaç gün önce izleyicilerine bu müjdeyi vermişti. Her iki milletvekilinin de ne kadar iyi, ne kadar yiğit, ne kadar kahraman olduğunu belirtmişti.
Kasım ayında Demokrat Parti'den istifa etmişlerdi Cemal Enginyurt ve Salih Uzun. Önümüzdeki hafta CHP'ye katılacaklar gibi görünüyor. Bugün konuştum sevgili Cemal Enginyurt'la. CHP'nin helal oylarını haram etmem. CHP seçmeninin helal oylarını AK Parti zulmüne karşı katılırsam CHP'ye katılarak müdahale ederim AK Parti zulmüne diyor. Haftaya da CHP'ye katılacaklar.
Ama aynı Ece Üner ya da Fatih Portakal ya da diğerleri kim varsa artık bir süre önce AK Parti'ye katılan Kürşat Zorlu ile ilgili inanılmaz şeyler söylediler. Hakaret ettiler, dönek dediler, fırıldak dediler, dediler de dediler. Daha önce Ümit Özdağ ile mesela İYİ Partili Meral Akşener'in önemli bir kurmayıydı. O da CHP'ye katıldığında bu cenah tarafından takdir gördü ve alkışlandı. Nimet Özdemir bir başka milletvekili, onlar CHP'ye geçince kahraman. Kürşat Zorlu ya da Ünal Karaman AK Parti'ye geçince yine aynı kesim tarafından hain ilan edildi. Hain olup olmadıklarını toplum karar verecek. Her iki tarafı da mukayese ettiklerinde toplumun buna karşı bir eleştirisi var. Seçildiğim partiden başka bir partiye niye gidiyorsun diye tepki alıyorlar. Bu bir gerçek. Ancak özellikle medyada bazı isimler var ki az önce de ifade ettiğim gibi kahraman, hain diye ikiye ayırıyor bu milletvekillerinin parti değiştirmelerini. Şimdi Cemal Enginyurt CHP'ye geçti. Cemal Enginyurt ve Salih Uzun'a hayırlı olsun. Özgür Özel her ikisine de şurasına Altı ok rozetini takacak. Onlar da bundan sonra CHP'li olarak hizmet edecekler. Ancak bu geçiş beraberinde eski günleri gündeme getirdi. Özellikle Cemal Enginyurt'la ilgili geçmişte yaptığı konuşmalar, Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili yaptığı konuşma, Özgür Özel'le ilgili yaptığı konuşma, işte Canan Kaftancıoğlu ile ilgili yaptığı konuşmalar hepsi bir bir sosyal medyada yayınlanıyor ve Cemal Enginyurt'un o ağır ifadeleri tekrar gündeme getiriliyor. Ne demişti Cemal Enginyurt? Ben kendisiyle yaptığım bir söyleşide CHP'ye gidecek misin diye sorduğumda, o zaman MHP'den yeni ayrılmıştı. Bana dedi ki ya Hadi sen ne diyorsun ya? En son gideceğim parti bile CHP değil dedi. Niye dedim? Teklif gelirse adamlarla ilgili ağır konuştuk be Hadi dedi. Hangi yüzle gidip adamların oturduğu sıralarda oturacağız ya? Olur mu öyle şey dedi ve gerçekten de CHP'den o dönemde teklifler almıştı. Gitmedi. Sonra Demokrat Partili oldu ve tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun lütfuyla İstanbul Milletvekili seçildi. Aslında gönlünde yatan Ordu Belediye Başkanlığı'ydı. Kemal Kılıçdaroğlu'yla gitmiş, görüşmüş, anlaşmış ama son dakikada Kemal Kılıçdaroğlu verdiği sözden vazgeçmişti. Neyse o geçmişte kaldı da Cemal Enginyurt'a vaktinde Tayyip Erdoğan'la niye yan yana geliyorsun, ne buluyorsun onda diye sorduklarında acayip cevaplar vermişti.
Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da kocam 1 kilo domuz etini 7 dakikada yedi diyen dinsizlerle mi bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da şehitler ölmez, vatan bölünmez sözünden nefret ediyorum diyen CHP ile mi ittifak yapacaktık? Selahattin Demirtaş'a özgürlük isteyenlerle mi bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da PKK cenazelerine katılıp da ağlayanlarla mı bir olacaktık? Bunlarla bir olmaktansa Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmak şereftir, onurdur bizim içimiz.
Bu sözler ortada. Ha ben size bir şey söyleyeyim mi? Allah'ın lütfu bir çene var Cemal Enginyurt'ta. Vallahi bunu da püskürtür. Vallahi yine üste çıkar ve kendisini eleştirenleri bir kez daha haksız çıkarır, biliyor musunuz? Çünkü çene var dediğim gibi. Yani makineli tüfek gibi konuşuyor maşallah. Ama bir şey merak ediyorum ben. Tamam, hayırlı olsun deyip geçelim. Şunu merak ediyorum. Cemal Enginyurt'la Kemal Kılıçdaroğlu, o arkasından hançerlenen Kemal Kılıçdaroğlu'yla kanka. Ekranlarda Kemal Kılıçdaroğlu'na toz kondurmazdı birkaç gün öncesine kadar Cemal Bey.
Ama yeni dönemde kiminle beraber olacak? Ekrem İmamoğlu ile beraber olacak, Özgür Özel'le beraber olacak, Ali Mahir Başarır'la birlikte olacak, Veli Ağababa ile birlikte olacak. Ve bu isimlerin tamamı da Kemal Kılıçdaroğlu'nu sırtından hançerledi yakın geçmişteki kurultayda. Bunu ben söylemiyorum.
Sırtımdaki hançerlerle seçime girmek zorunda kaldım.
Hatta Ali Mahir Başarır inanılmaz bir sevinçle zıplaya zıplaya gelip Kemal Kılıçdaroğlu'nu kaybetmesini Veli Ağababa'ya sarılarak kutladı. O günleri kimse unutmadı. Şimdi bunu niye söylüyorum? Cemal Enginyurt bunlarla yol yürüyebilecek mi? Cemal Enginyurt bunların ikiyüzlülüklerine karşı susabilecek mi? Ya da en kritik soruyu sorayım. Cemal Enginyurt'un ömrü CHP'de ne kadar olur? Ben çok uzun bir süre vermiyorum ama önümüzdeki günlerde hep birlikte neyin ne olduğunu özellikle Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda sorulacak sorular çok. Cemal Enginyurt'a sorayım ben. Arar cevap verirse cevap hakkında kullanırız. Bir, Ekrem İmamoğlu mu destekleyecek yoksa Mansur Yavaş'ı mı? Şimdi görüş olarak Mansur Yavaş'a çok yakın bir isim. Görüş olarak Ekrem İmamoğlu'na, Özgür Özel'e çok uzak bir isim. İki tane de aday olduğuna göre bunlardan birisi de eski ülkücü, yani Cemal Enginyurt'un ülküdaşı Mansur Yavaş aday olduğuna göre nasıl bir yol izleyecek, kimlerin arasında sıkışacak ya da sıkışmaya razı mı olacak? Hayırlı olsun diyelim Zeynep'ciğim.
Bir diğer konumuza geçiyoruz Sadi Bey dilerseniz. İmamoğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerine hodri meydan yanıtı verdi. İmamoğlu'nun genel başkan havasındaki bu tutumunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
<laughs> İmamoğlu durmuyor. Yani Erdoğan'ın Hodri Meydan sözüne cevap verdi. Hodri Meydan'a Hodri Meydan mı demiş?
Evet.
O da aynı şekilde Hodri Meydan demiş. Şimdi ortada tam da Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi fol yok, yumurta yok. Özgür Özel çıktı, dedi ki başlatıyoruz. Neyi başlatıyorsun Özgür Bey? Vallahi biz bugünden itibaren Cumhurbaşkanı adayımızı belirlemek için çalışmalar başlıyoruz. Neymiş o?
Daha önce de dediğimiz gibi 2025 yılında sandık geliyor, biz hazırız demek için örgütümüzle, sandık görevlilerimizle, propaganda malzemelerimizle ve adayımızla birlikte biz hazırız demek için bugün başlıyoruz.
İşte bu açıklamadan sonra İmamoğlu iyice bir havaya girdi ve Cumhurbaşkanı adayı gibi davranmaya başladı. Geçen gün adliyeye gittiğinde mesela sağındaki insanlara el sallıyor, soldakilere el sallıyor falan. Ve bir tane de video çekti. Özgür Özel'i destekleyen bir video. Ne dedi? Seçim istiyoruz dedi.
Bu dibe vuruştan kurtulmanın tek yolu erken seçimdir.
Yani aslında Ekrem İmamoğlu'nun daha önce belirlediği bir stratejiyi Özgür Özel dile getirdi. Ne için bunu dile getirdi biliyor musunuz? Mansur Yavaş'ın önünü kesmek için. Şimdi Mansur Yavaş'ın açıklamaları var. Mansur Yavaş bu konuya ne kadar sıcak bakıyor? Her şey yavaş yavaş netleşmeye başladı. Ona geleceğiz ama İmamoğlu neye meydan okuyor mesela? Yani 2025 yılının içerisinde seçim olacak mı olmayacak mı? Recep Tayyip Erdoğan dün bir kez daha dedi ki arkadaş biz seçimi zamanında yani 2028 yılında yapacağız. Şimdi sen belediye başkanı olarak mı hodri meydan diyorsun? Cumhurbaşkanı adayı olarak mı hodri meydan diyorsun? Neye hodri meydan diyorsun? Bu millete net bir açıklama yapman gerekiyor. Eğer belediye başkanı olarak hodri meydan diyorsan Erdoğan senin muhatabın değil. Sen belediye başkanısın. İstanbul'un belediye başkanısın. Ve yapman gereken tek bir şey var. Seçim vakti geldiğinde geçmiş dönemde olduğu gibi atıyorum mesela Binali Yıldırım'a hodri meydan dedin, Murat Kurum'a hodri meydan dedin ve seçimi kazandın. Şimdi Erdoğan'a hodri meydan diyorsun. Erdoğan'a hodri meydan diyebilmesi için Zeynep İmamoğlu ne yapması gerekiyor? Derhal adaylığını açıklaması gerekiyor. Buna cesaret edemiyor. Aslında ben adayım demek istiyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına dikilmek istiyor. Ama CHP'deki o dengeler var ya dengeler İmamoğlu'nu rahat bırakmıyor. Ben Cumhurbaşkanlığı adaylığımı ilan edersem olur mu? Diyor kendi kendine. Olmaz cevabını veriyor yine kendi kendisine. Ve dönüp Özgür Özel'e diyor ki ya kardeş bak ben seni genel başkan yaptım. Geldin bak ne güzel gözlüklerini çıkardın, saçlarını jöleliyorsun falan. Havan iyi. Ne güzel değil mi? Sen de o zaman sana yaptıklarının karşılığını ver. Ne istiyorsun? Beni bir an önce aday göster kardeş, aday göster. Gittiği her yerde ne diyor İmamoğlu? Bana yürüyorlar. Ya kimsenin İmamoğlu'na yürüdüğü falan yok da ama İmamoğlu külliyeye doğru yürümek istiyor. Bakın külliye ifadesini özellikle kullanmak istiyorum. Hani bunlar parlamenter sistem falan istiyorlar ya. Vallahi yalan. Billahi yalan. Yani istenen şey belli ama İmamoğlu'nun karşısında Recep Tayyip Erdoğan'dan önce Mansur Yavaş var. Mansur Yavaş aday mı değil mi?
Mansur Yavaş ön seçime girecek mi, girmeyecek mi? Ya da Mansur Yavaş kazanmayacağı bir seçime girer mi, girmez mi? Ankara'da %60 oy almış bir kişi olarak kazanmayacağı ve CHP'lilerin ağırlıklı olduğu bir seçime ya da ne ödüğü belli olmayan bir ön seçime ya da ön eğilime girecek mi, girmeyecek mi? Şimdi Mansur Yavaş aklı başında bir siyasetçi. Neyin ne olduğunu görüyor. Niye kabul etsin böyle bir şeyi? Niye girsin ön seçime? İşte o yüzden diyorum ki Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'in işbirliği aslında bu ön seçim ifadesi var ya, gerçi bunlar daha önce de söz verdiler. Namusum ve şerefim üzerine yemin ediyorum ön seçim yapacağım demişti Özgür Özel.
Genel başkan dahil hepimiz ön seçime gireceğiz. Milletvekili olmak isteyenler ön seçime girecekler. Örgütten onay ve destek alacaklar.
Ama bu söz tutulmadı. Şimdi günün sonunda 2028 nire, 2025'in Mart, Nisan, Mayıs ayı nire. O tarihlerde Özgür Özel ve İmamoğlu aday belirlemek istiyor. Seçim var mı? Yok. Seçim takvimi belli mi? Yok. Bu neyin adaylığı kardeş? Ha bunu ben demiyorum. CHP'lilerin ağırlıklı bir bölümü diyor ve sırtından hançerlenen Kemal Kılıçdaroğlu da söylüyor bunu. İmamoğlu Hodri meydan diyor. Bence o Hodri meydanı önce Mansur Yavaş'a çeksin. İmamoğlu'nun külliye yolculuğu önce oradan geçer. Hele bir o engeli aşsın. Ondan sonra Tayyip Erdoğan'la yarışır mı, yarışmaz mı? Hep birlikte göreceğiz.
Bir diğer konumuza geçiyoruz Sadi Bey. Özgür Özel oturduğu koltuğun hakkını verebiliyor mu sizce? Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuda net konuştu.
Sayın Özel'i muhatap alsak bize yazık. Muhatap almasak bu sefer millete yazık. Ne yazık ki Sayın Özel oturduğu koltuğun hakkını halen veremedi. Bay Kemal'in gösterdiği sarı kart Sayın Özel'in ayarını bozdu. Dengesini sarstı. Oyundan giderek düşmeye başladı. Böyle giderse yakında ikinci sarı kartı da görecek.
Özgür Özel ilk geldiği zaman Zeynep çok güzel bir siyaset izledi ve gitti Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü, çayını içti, kahvesini içti. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı düşmanlığı yapmadı.
Recep Tayyip Erdoğan'ı takıntı haline getirmedi. Bayramda aradı, seyranda aradı. Sonraki siyasetinde de emekliyi konuştu, asgari ücretliyi konuştu. Türkiye'de çok sıcak bir iklim oluşmaya başladı ve fakat bu Ahmet Özer'in tutuklanması, Beşiktaş Belediye Başkanı'nın görevden alınması vesaire, bunlar Özgür Özel'in ayarını bozdu desem yeridir. Niye ayarı bozuldu? Çünkü arkadan iteklendi. Sürekli iteklendi. Kim tarafından? İmamoğlu tarafından. Kim tarafından? İşte Ali Mahir Başarır tarafından. Kim tarafından? Veli Ağababa tarafından. Yani öyle bir hale getirildi ki Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu'nu aratmaz hale geldi. Mesela Esenyurt Belediye Başkanı ile ilgili konuşma yapıyor. Bu ülkenin en kıymetli, en değerli savcısına parmak salladı. Onunla da yetinmedi. Onu götürüp Zekeriya Öz'e benzetti. Zekeriya Öz kim? Alçağın teki. Yani şu anda kaçak. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın koltuğunun hakkını vermedi demesi çok haklı. Hatta bir şey daha söylüyor. Sarı kart gösterildi kendisine. Kim sarı kartı gösterdi Özgür Özel'e? Kemal Kılıçdaroğlu. Dedi ki bak bu olmuyor. Böyle yaparsan öbür taraftan Ekrem İmamoğlu diyor ki Özgür bak böyle olmayacak. Böyle gitmiyor. Yapma böyle diyor. Adam iki arada bir derede kalmış. Yani kendi iradesiyle konuşmak yerine işte aktörlerin baskısıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Lider olamadı maalesef. CHP Genel Başkanlığı koltuğunda oturdu ama geçmişte kendisinin de çok sıkça eleştirdiği bir şeye sığındı. Ne diyordu geçmişte? Atatürkçüyüm, Atatürk ismini kullanmak kolay hale gelmiş. Bizim kesim bundan rant sağlıyor. İşte en ufak bir şeyle Atatürk diyor. Bu böyle olmaz diyordu. Biraz topluma dokunmamız lazım diyordu. Şimdi kendisi bağırıp çağırıyor. Ben Atatürk'ün koltuğunda oturuyorum. Ben şöyle yapıyorum, ben böyle yapıyorum. Yani Atatürk'ün koltuğunda oturmak önemli değil. Atatürk'ün koltuğunda oturduğun zaman onun hakkını vermek gerekiyor. Atatürk'ün koltuğunda oturan kişi başkasının emrinde olmamalı. Kimse ona patronluk yapmamalı. Lider dediğimiz kişi bu olur. Şimdi gidiyor bir taraftan Özgür Özel, şimdi gidiyor bir taraftan Mansur Yavaş'a şirinlik yapıyor. Başını koyuyor omuzuna. He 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 ha ha. Böyle bir lider olur mu? Yani Tayyip Erdoğan da bunu görüyor ve diyor ki Özgür Özel oturduğu koltuğun hakkını vermedi ve son derece de haklı bir ifade bence.
Bir diğer sorumuza bir geçelim Hadi Bey.
Mansur Yavaş ben adaylığı erken buluyorum açıklamaları, Mansur Yavaş'ın ben adaylığı erken buluyorum açıklamaları çok önemli. CHP içinde İmamoğlu ve Yavaş arasında nasıl bir süreç bizleri bekliyor?
Yani benim beklediğim bir konuşmaydı. Ben televizyon ekranlarında bunu söyledim. Mansur Yavaş'ın bu ön seçime razı olmayacağını, bunu erken bulacağını daha önce söyledim ben. Ama bugün kameraların karşısına geçti. Atatürk'ün koltuğunda oturmakla övünen Özgür Özel'i bir çırpıda harcadı.
CHP ön seçim kararı aldı. Önümüzdeki 3 ay içerisinde bir ön seçime gidilmesi bekleniyor. Siz ön seçime nasıl bakıyorsunuz? Ya da yöntem olarak başka öneriniz var mıydı?
Evet, benim her şeyden önce aday belirlemenin çok erken olduğu düşüncesindeyim. Şöyle ki seçim tarihimiz belli değil. O zamana kadar hem Türkiye'de şartlar değişir, her şey değişir.
Şimdi sen Özgür Özel İmamoğlu'yla yol alırsan Ankara'da %60'la belediye başkanı seçilen ve aynı zamanda aday olma arzusunu hiç çekinmeden dile getiren Mansur Yavaş'tan habersiz bir açıklama yaparsan alacağın cevap bu olur. Adam haklı kardeşim. Adam haklı. Neyin adayı? Ha, adayını açıkla. Ama seçim var mı? Yok. Adam da biliyor. Aklın yolu bir. Diyor ki seçim yok, bir şey yok. Emekli perişan. Asgari ücreti perişan. Hayat pahalılığı almış başını gidiyor. Ne bileyim bir sürü şey sayıyor. Haklı olarak ekonomiyi konuşalım diyor. Ama öbür tarafa bakıyorsun iki kişi bir olmuş. Ama öbür tarafa bakıyorsun iki kişi bir olmuş. İlle de aday, ille de aday. Ha, sen bunu yaparsan işte böyle tokatlarlar seni. Özgür Özel. Ya karizma çizildi bir kere, onu söyleyeyim. Yani Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı diyor ki gereksiz bir açıklama. Erken bir açıklama. Buna gerek yok diyor. Önce ekonomi diyor. Sen iktidara talip bir kişisin. Hani CHP'nin adayı olmayacağını söylüyorsun ama kardeş sen şu anda o koltuğu meşgul ediyorsun. Sen şu anda o koltuğa oturan kişi olarak bir önce bütün diğer sorunlarla ilgili memleketin ahalisine güven verici bir takım açıklamalar yap. Ondan sonra gel otur, istişare et, de ki biz bu sorunları kiminle çözeceğiz? En iyi kim çözecek diye sor diyor aslında. Adam haklı kardeşim. Ekrem İmamoğlu Ankara'ya gidiyor. Gazeteci soruyor, diyor ki ya arkadaş sen Mansur Yavaş'ı aradın mı? Ne diyor? Aa, iyi ki hatırlattınız valla. Ben kendisini bir telefonla arayıp hatırını sorayım diyor. Yok sayıyor yani. Ama Mansur Yavaş geri adım atacak gibi görünmüyor.
Ve bugün gazeteciler sordu. Siz erken buluyorsunuz ama peki siz adaylıktan vaz mı geçtiniz? Aa, bir dakika dedi, bir dakika, bir dakika dedi.
Çok son olarak erken dediniz ama ön seçim olursa bu sizin aday olmayacağınız anlamına gelir mi?
Öyle bir şey yok canım. Yani öyle bir şey olur mu? Ben sadece adaylığı erken buluyorum. Gün ola harman ola, o güne kadar kim kalacak? Önce bir seçim tarihi belli olsun. Daha geniş konuşuruz. Hepinize teşekkürler.
Teşekkürler.
Şimdi ne olacak Özgür Özel? Adam ben adayım diyor bir kere. Öyle ön seçim, ön eğilim, cart, cürt bunlara da razı değil. Günlerdir çevresiyle konuşuyor, yakınlarıyla biz de konuşuyoruz. Ona da razı değil. Anketleri de Özgür Özel beğenmiyor. Niye? Çünkü önde Mansur Yavaş çıkıyor, Ekrem İmamoğlu 10 puan geride geliyor. O zaman işin kolayı ne? O zaman işin kolayı şu. Efendim CHP'lilerle biz gelelim İmamoğlu'nu seçelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Mansur Yavaş ama boş ver onu. Yani diyor ya, ha iyi hatırlattınız. Bir arayayım. Dolayısıyla özetlersem Zeynep, önümüzdeki günlerde hem Mansur Yavaş'ı hem Ekrem İmamoğlu'nu çok konuşacağız. Müthiş bir tartışma başlayacak. Ama hani Özgür Özel'in açıklaması üzerine Mansur Yavaş'ın yaptığı açıklamaya şöyle bir manşet atabiliriz. Özgür Özel'i ateşe attı. Net.
Son sorumuza geçelim dilerseniz Hadi Bey. Özlem Zengin geçtiğimiz günlerde yeğenini hakim ve savcılar kura çekiminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la tanıştırdı. Ve bu çok büyük tepki çekti, kıyamet koptu. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ben Özlem Zengin'i bugüne kadar savunan bir kişi olarak bu davranışını çok doğru bulmadım. Yani bir kura çekimi var ve hiç gereksiz yere Özlem Zengin mikrofonu kapıyor. Cumhurbaşkanı'na diyor ki benim yeğenim de burada.
Bakalım.
Sayın Cumhurbaşkanım, kurada hemen göremeyeceğiz ama benim yeğenim de Arif Dağhan'ı adını telaffuz etmek istiyorum. Burada göremeyeceğiz.
Ne?
Arif Dağhan benim yeğenim, hiç olmazsa bir selam versin size.
He.
Kurada da adını görürüz.
Öyle mi?
Evet, seslenebilir miyim?
Nerede?
Arif Dağhan. Arif'cim neredesin? Evet, tebrik ediyorum Arif'i.
Orada, en arkada.
Biraz sonra yerini öğreniriz. Evet, Arif Dağhan. Çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Hayırlı olsun.
İkisinin de adı soyadı aynı mı?
Bilemiyorum, iki isim mi var? İkisi aynı mı? Arif Dağhan. Öndeki evladımız benim.
Bu hareket birçok kişi tarafından eleştirildi ama ben de eleştireceğim. Doğru bulmadığımı söylüyorum. Yanlış bir hareket. Yani durup dururken Özlem Zengin'in böyle benim yeğenim de burada efendim. Şimdi bu adam hakim olacak. Konya'ya hakim olarak atandı, kurada çıktı. Şimdi Özlem Zengin'in yeğeni hakim olarak mı anılacak yoksa hakim bilmem ne olarak mı anılacak?
Özlem Zengin hem kendisine kötülük yaptı, hem yeğenine yaptı, hem de grup başkan vekili olduğu bugüne kadar canhıraş savunduğu AK Parti'ye kötülük yaptı. Tabii orada hani yeğen teyze ya da hala ilişkisi, heyecan, ne bileyim farklı bir ruh hali içerisinde, farklı bir duygu içerisinde olabilir ama Özlem Zengin aynı zamanda Recep Tayyip Erdoğan'ı o mecliste grup başkan vekili olarak temsil ediyor. Buna dikkat etmesi lazım. Bu bir. Özlem Zengin aslında bir şey daha yaptı. Kendisinden nefret eden, çünkü AK Partililer de kendisinden nefret ediyor. Bir takım işte Ahmet Şimşirgil, Abdurrahman Dilipak gibi isimler de kendisinden nefret ediyor. Kendi memleketinde işte milletvekili sıralaması konusunda Özlem Zengin oradaysa biz niye değiliz gibi bir düşüncenin içerisinde, absürt bir düşüncenin içerisinde olanlar da nefret ediyor. Şimdi bu kadar nefret objesi haline gelen bir Özlem Zengin'in düşmanlarına koz vermemesi gerekiyor. Duygusal olarak tamam yeğenini tanıtıyor ama bu bir kozdu, yanlıştı ve çok ağır bir yanlıştı. Çünkü Özlem Zengin meclisteki cengaverliğiyle ön plana çıkıyordu. Şimdi yeğenini Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tanıttı diye konuşuluyor, gündem oluyor ve resmen linç ediliyor, üzerinde tepiniyorlar. Keşke daha dikkatli olsaydı, keşke o yeğenini tanıtma noktasında duygularına daha hakim bir davranış sergileseydi diyorum. Doğru olmadı yani.
Bitiriyoruz Hadi Bey. Son bir sözünüz var mı?
Evet, son sözüm şu olsun. Hepinize selamlar olsun arkadaşlar. Duanızı bekleriz. Videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Paylaşımlarınızı eksik etmeyin. YouTube'un algoritması ne diyordu? Ne kadar ekmek o kadar köfte. İhmal etmeyelim, olur mu? Hadi bana eyvallah.